Merhabalar, bugünkü derinlemesine analizimizde konuğumuz Arçelik, yani borsadaki koduyla ARCLK hissesi. Gelin bakalım neler olmuş, neden olmuş hep birlikte inceleyelim. Ve unutmayın, hemen şimdi kanalımıza abone olursanız bu tarz analizleri kaçırmamış olursunuz. Şimdi geçen cuma, yani ayın 24'üydü sanırım, Borsa İstanbul'da genel bir coşku vardı, değil mi?
Evet, oldukça hareketli bir gündü.
Perşembe günü Merkez Bankası faizi 100 baz puan indirdi ya, %39.5'e çekti. Bu resmen piyasanın risk iştahını ateşledi diyebiliriz.
Kesinlikle o beklenti zaten vardı ama karar sonrası alımlar hızlandı.
Aynen. BIST 100 endeksi de günü %3.14 gibi iyi bir artışla 10.941 puandan kapattı. Hatta gün içinde 11.158'leri bile gördü.
Güçlü bir kapanıştı.
İşte bu genel rüzgarda Arçelik de %5'lik sağlam bir sıçramayla 111.40 TL'den yani endeksin epey üzerinde bir geri. Gün içi 112 TL'yi de test etti. Peki ama neden Arçelik bu kadar öne çıktı? Ne oldu da böyle bir atak yaptı? Açıkçası hani piyasada derler ya, klasik bir dipten dönüş başlangıcı mı bu acaba diye düşünmeden edemiyor insan.
Olabilir mi, neden olmasın? Ama temkinli olmak lazım tabii.
Çünkü grafiğe bakınca hisse 140 TL'lerden nerelere gelmiş? 104-105 TL bandına kadar sürekli bir düşüş. Yatırımcıyı epey bir yordu yani bu.
Doğru, uzun süren bir baskı vardı hisse üzerinde.
Elimdeki verilere göre de Arçelik, yani son dönemde Borsa İstanbul'daki büyük tahtalar arasında en çok hırpalananlardan biri.
Evet, o algı vardı piyasada.
Piyasa genelinde hava bir anda pozitife dönünce yatırımcılar hemen şuna bakıyor. Hangi kaliteli hisse çok düştü? Hangisi geride kaldı? İşte Arçelik bu sorunun cevaplarından biri oldu sanki Cuma günü.
Mantıklı bir yaklaşım.
Yani o günkü hareket tam bir aşırı satımdan gelen bir tepki alımı gibi duruyor. Belki de yatırımcının yüzü nihayet güldü Arçelik'te. Ne dersiniz? Şöyle bir oh demiştir.
O rahatlamayı hissetmişlerdir muhtemelen. Ama dediğim gibi %5'lik artış evet çok net ama hemen bir trend dönüşü demek için biraz erken olabilir. Teknik göstergeler ne diyor? Asıl ona bakmak lazım.
Evet, teknik ne söylüyor?
Mesela RSI, yani bu göreceli güç endeksi 40.49 seviyesine gelmiş ama daha önemlisi bu gösterge 26-27 gibi, yani iyice dip yaptığı aşırı satım bölgelerinden, hani tabiri caizse artık nefes alamıyorum dediği yerlerden epey sert bir yukarı dönüş yapmış.
Anladım. Yani dipteyim sinyali verip yukarı dönmüş.
Aynen öyle. Bu teknik olarak satıcıların artık yorulduğunu, alıcıların ise yavaş yavaş devreye girdiğini gösteren güçlü bir işaret aslında. Benzer bir toparlanma CCI'da da var. Emtia Kanal Endeksi diyoruz ona.
O da şu an eksi 43 seviyelerinde ama eksi 150, eksi 200 gibi çok derin negatif bölgelerden hızla toparlanmış.
O da mı dipten dönüyor yani?
Evet, yani her iki önemli momentum göstergesi de hissenin o aşırı satım bölgesinden çıktığını ve bir tepki alımının geldiğini teyit ediyor gibi. Ama şunu unutmamak lazım, bu tür sert dönüşler bazen sadece kısa süreli tepkiler olarak kalabiliyor.
Yani hemen gaza gelmemek lazım diyorsunuz.
Aynen öyle. Kalıcı bir yükseliş için bu göstergelerin daha da güçlenmesi, belki bazı direnç seviyelerinin geçilmesi gerekir.
Anladım. Teknik olarak bir kıpırdanma var ama henüz tam teyit yok. Peki ya temel tarafta ne var? Bu hareketi destekleyen başka şeyler olabilir mi? Mesela faiz indirimi dedik.
Elbette faiz indirimi teorik olarak iç talebi canlandırma potansiyeli taşıyor. Şimdi Arçelik gibi yurt içi satışları da önemli olan bir sanayi şirketi için bu olumlu bir beklenti yaratır.
Mantıklı.
Ama tabii bunun ne kadarının ve ne zaman fiyata yansıyacağına etkisini göreceğiz. Bir de şey var, küresel piyasalar biraz daha sakin şu sıralar. Brent petrolde 65 dolar civarında geziniyor. Bu da şirketin maliyetleri üzerindeki baskıyı özellikle enerji ve ham madde tarafında bir miktar hafifletebilir.
Yani hem iç talep beklentisi hem de maliyet rahatlaması ihtimali var.
Potansiyel olarak evet, işte bu faktörlerin hepsi zaten fiyatı da epey geri gelmiş bir hissede bir araya gelince cuma günkü gibi sert bir tepkiyi tetiklemiş olabilir. Ama yine de altını çizelim. Bu gerçekten sağlam temellere dayanan kalıcı bir yükselişin başlangıcı mı yoksa sadece piyasadaki genel iyimserlikle gelen bir sıçrama mı? Bunu anlamak için biraz daha veriye, zamana ihtiyaç var.
Çok net anlattınız, teşekkürler. Yani hem teknik hem de temel tarafta bazı olumlu sinyaller var ama temkini elden bırakmamak lazım diyorsun. Tam bu noktada sevgili dinleyicilerimiz, eğer bu analizi faydalı bulduysanız lütfen videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bize destek olmanız önemli. Ve tabii ki kanalımıza hala abone değilseniz şimdi tam sırası.
Kesinlikle. Şöyle bir toparlarsak, Arçelik'teki bu son hareketi tetikleyen ana unsurlar, birincisi Merkez Bankası kararı sonrası genel piyasa iyimserliği ve artan risk iştahı. İkincisi, hissenin uzun süren düşüş sonrası teknik olarak aşırı satılmış olması. Üçüncüsü de RSI, CCI gibi göstergelerin bu dip seviyelerden net bir dönüş sinyali vermesiydi. Bu bir tepki alımı mı yoksa yeni bir trendin başlangıcı mı? Bunu zaman gösterecek.
Harika bir özet oldu. Bu değerli analiz ve yorumlar için çok teşekkürler. Ve tabii ki bizleri dinlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Unutmayın, kanalımıza abone olursanız sonraki analizlerimizden de anında haberdar olabilirsiniz. Peki programı kapatırken size de bir soru bırakalım o zaman. Sizce Arçelik'te gördüğümüz bu %5'lik güçlü tepki alımı Ve teknik dönüş emareleri gerçekten de kalıcı bir yükseliş trendinin ilk ayak sesleri miydi? Yoksa piyasadaki genel bahar havasına verilen belki de kısa ömürlü bir refleks miydi sadece? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşalım, hep birlikte tartışalım. Hoşça kalın.